Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizde alkanların genel özelliklerini ve daha sonra da adlandırmalarını anlatacağım. Bugün alkanların genel özellikleri hakkında konuşalım. Örnekler vererek nedenleriyle anlatacağım. Önemli kısımlar var. Bir kere demiştik ki alkanlar doymuş hidrokarbonlardır. En basitinden mesela ilk alkanımız hangisi? En küçük üyesi tek karbonlu olan 4 tane hidrojen içeren CH4 bileşiğidir. Görüldüğü gibi her karbon atomu bakın 4 tane sigma bağı yapıyor. 4 tane sigma bağı yaptığından karbon atomlarının yapmış olduğu hibritleşme türü tamamında sp3 hibritleşmesidir. Bütün bağlar sigma bağıdır. Şimdi CH4'ü düşünün. VSEPR teorisine göre şu hep düzgün dört yüzlü yapısındadır değil mi arkadaşlar? Şu şekilde bakın. Şöyle bu düzgün dört yüzlü geometrik şekline sahiptir. Ve şuradaki her bir bağ açısı yaklaşık olarak 109,5 derecedir. Bütün hidrokarbonlar apolardır. Suyun polar olduğunu biliyorsak o yüzden polar yapılı olan suda çözünmeyeceklerdir. Apolar moleküller arasında baskın olan etkileşim kuvveti sadece ve sadece zaten London kuvveti var. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Şöyle bir şey var. Bütün hepsini bahsedeyim. Daha sonra böyle spesifik olanları ayrıntılı olarak vereceğim. Bir kere bütün hidrokarbonlar yanarlar. Alkan da yanar, alken de, alkin de hepsi yanıyor. Mesela tek karbon olduğunda 4 tane hidrojen koyduk. 2 karbon olsaydı doyurduğumuzda her birine hidrojen koyduğumuzu kabul edin. Bakın C2H6 oldu. Dikkat edin. En basit üyesi CH4 metan. 2 karbon olduğunda 6 hidrojen oldu. 3 karbon olsaydı 8, 4 karbon olsaydı 10 şeklinde gidecekti. Ve bunların genel formüllerine bakarsanız CN H2N artı 2 kapalı formüle sahiptir. CH4'ten aklınızda tutabilirsiniz bunu. Burada hep karbonlar bu şekilde hidrojenlerle karbonlarla düzgün dörtüzlü geometrik şekline göre bağlanırlar. Bu şekilde bir yapı oluştururlar. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar burada mesela biz en basit CH4 dedik alkana. Ardından C2H6, ardından C3H8. Dikkat ederseniz hep aralarında bir karbon iki hidrojen farkıyla devam ediyor. Görüyor musunuz gençler? Hep bir karbon iki hidrojen farkı var. Bir öncekiyle bir sonraki arasında. Buna biz CH2 farkı ile geliştirerek homolog seri oluştururlar diyoruz. Alkanların bir diğer adı parafinlerdir. Kaynakları petrol ve doğalgaz, zaten bu yüzden yanabilme özelliğine sahipler. Şimdi Bütün hidrokarbonlar doymuş yapılı, özür dilerim, bütün alkanlar doymuş yapılı. Doyduklarından bunlara bir şey katamazsınız. Sadece ve sadece yer değiştirebilirsiniz. Şunu kastediyorum gençler. İsterseniz şöyle bir temizlik yapayım. Ardından bahsetmediklerimizi tekrar konuşalım. Şimdi diyelim ki elimizde bizim ne olsun? C2H6 olsun örneğin. Biz şimdi buna bir şey katmaya çalışsak. Katamayız ki, karbonlar zaten dörder tane bağlarını yapmışlar. Hepsi de tekli bağ. Katılma tepkimesi vermiyorlar. Buna bir şey katamazsınız. Ancak yer değiştirme tepkimesi verebilirsiniz. Örneğin hidrojenin biri işte halojenle yer değiştirebilir uygun koşullar sağlanırsa. Bir tek burada bahsetmediğimiz şurada bir grup kaldı özellik anlamında. Şimdi onu bahsedelim. Şimdi bütün hidrokarbonlar ne dedik biz? Apolar yapılı. Alkanlar bu nedenle sadece London etkileşimine sahip moleküller oluştururlar. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam. Tek karbonlu 2, 4 hidrojenli, 2 karbonlu olan 6 hidrojenli. Yani alkanlarda acaba karbon sayısı arttıkça bunların kaynama noktası ne olur? Bütün bu söylediğim alkanlarda da var, alkenlerde de var, alkinlerde de var. London kuvveti toplam elektron sayısına, ki bazı kitaplarda bunu mol kütlesine de bağlı derler. Toplam elektron sayısı arttıkça London kuvveti polarlanabilirlik arttığı için artar. O yüzden alkanların kaynama noktası artar. Yani metan, etan, propan şeklinde kaynama noktalarına bakarsanız tek karbonlu olan alkanın kaynama noktası en küçük, iki karbonlu daha büyük, 12 3'ten 12 4'ten bu şekilde kaynama noktası sürekli olarak artacaktır. O zaman diyorum ki karbon atomu arttıkça kaynama noktası alkanlarda artacaktır. Peki karbon sayısı aynıysa acaba neye bakarız? Bakın şimdi diyelim ki 5 karbonlu aldık. 5 karbonlu alkanımız şöyle olsaydı. 5 tanesini birbirine dümdüz zincirle bağladım. Şunların hepsinin hidrojen olduğunu kabul edin. Bu madde C5H12 mesela. Şöyle yapalım bu sefer. Karbon zincirini 4'e indirelim. Bir tanesini dallandırma yapalım. Bir tanesine de karbon zincirini 3'e indirelim. 2 tane dallanmış karbon atomu yapalım. Diğerlerinin hepsinin hidrojen bağlandığını kabul edin. Hatta biz bunlara ne demiştik? Bakın şunlar. Hep bu yapılar birbirlerinin izomeridir arkadaşlar. Bakın ben 3 tane yapı çizdim. Hangileri onlar? Biri şu, Biri bu, biri de bu. Bunların hepsinin kapalı formülleri aynı. Ama birinde yüzey alanı daha büyük. Karbon zinciri nasıl böyle dümdüz daha uzun zincir yaparsa, yani biz burada yüzey alanını artırmış oluyoruz. Yüzey alanı arttıkça kaynama noktası artar. Biz şuna 1 numaralı bileşik, şuna 2 numaralı, şuna da 3 numaralı bileşik dersek 1 numaralı bileşiğin kaynama noktası 2'den, o da 3'ten daha yüksektir. Zincir uzadıkça yüzey alanı artar, kaynama noktası artar. Veya şöyle de deniyor. Dallanma arttıkça o zaten 3 numaralı bileşiği göstermiş oluyor. Bakın bunda biz şu zincire gördüğünüz gibi 2 tane dallanmış karbon vermiş olduk. Dallanma arttıkça yüzey alanı azaldığı için kaynama noktası artar. Bir de bahsetmediğimiz polimerleşme var. Bir hidrokarbonun polimerleşmesi için karbonlar arasında pi bağı olması lazım. Burada pi bağı olmadığı için alkanlar polimerleşmezler. Bir sonraki dersimizde görüşeceğiz. Sizden ricam şöyle beni YouTube'dan Kimya Doktoru'dan takip ederseniz memnun olurum. Beğeni gönderirseniz, yorum atarsanız gerçekten memnun olurum. Teşekkür ediyorum desteğinize. Hoşça kalın, görüşmek üzere.